Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xbox One S kutu içeriğini tanıtacağım. Arkadaşlar, Instagram'dan çok fazla mesaj geldi. İşte Xbox One S almayı düşünüyorum, almalı mıyım, faydalı olur mu, verdiğimiz paraya değer mi vesaire vesaire. Ben de sizleri bilgilendirmek için, almayı düşünenler için bir bilgi videosu, kutu içeriği videosu hazırladım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle konsolu en son tanıtayım. Pardon. Konsolu en son tanıtayım arkadaşlar. En son ayrıntılı bir şekilde bakarız. Arkadaşlar konsolun yanında oyun aldığınız zaman dijital oyun bu şekilde geliyor arkadaşlar. Arkasında kodu yer alıyor. Bu şekilde. Dijital oyunlar bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bunları kaldıralım. Daha sonra burada kısa bir şekilde kullanma kılavuzu vesaire var. Diski nasıl takacağınız hakkında, nasıl çıkartıp takacağınız hakkında. Daha sonra burada Windows 10'a nasıl bağlayacağınız hakkında bilgiler var. Türkçe bir bilgilendirme de burada bulunmakta. Windows 10'a bu şekilde buradan bilgi alarak bağlayabilirsiniz. Burada faturamız var arkadaşlar. Fatura gerçekten çok önemli bu noktada. Çünkü konsolda herhangi bir sıkıntı, bozulma vesaire olduğu zaman garantiye göndermek için fatura çok büyük bir önem taşıyor. Daha sonra burada iki tane kullanma kılavuzu var. Burada sade çoğu dilin olduğu kılavuz bulunmakta. Çoğu dil var arkadaşlar burada. Gördüğünüz üzere Microsoft Xbox One kullanma kılavuzu. Burada da arkadaşlar Türkçe kullanma kılavuzu bulunuyor. Tamamen Türkçe. Xbox oyun konsolu Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzu. Gördüğünüz gibi. Gerçi ben hiç okumadım bunu. Ama sizler okuyabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir adet HDMI kablomuz var. HDMI kablosu da gerçekten çok uzun. 2 metre arkadaşlar. Yani ortalama 2 metre. Daha sonra burada bir güç kablomuz var. Güç kablosu konsolu çalıştırmak için. Hemen açtım. Gördüğünüz gibi bu da 1,5-2 metreye yakın. Güç kablosu da bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Güç kablosunda adaptör yok. Ve adaptörün olmaması gerçekten çok iyi. Xbox One'da biliyorsunuz adaptör vardı. Şu kadar falan bir adaptör vardı. Gerçekten çok yer kaplıyordu güç kablosuna göre. Gelelim Xbox oyun konsoluna, oyun koluna.
Şık bir tasarıma sahip arkadaşlar. Buradan pilleri yerleştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu oyun konsolu şarj edilemiyor maalesef. Şarj edilemiyor. Pil ile çalışıyor. Pilleri bittiği zaman micro USB girişi var. Herhangi bir şarj aleti, iPhone olmamak şartıyla şarj aleti ile kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kablolu bir şekilde. Bunu da buraya koyalım. Gelelim Xbox oyun konsoluna. Xbox One'a göre %40 daha küçük bir tasarıma sahip arkadaşlar. Gerçekten çok şık olmuş. Bu şekilde alt tarafı da. Alt tarafı siyah ve burada bir Xbox logosu var arkadaşlar. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama bir Xbox logosu bulunuyor. Arkadaşlar cihazı ister dikey konumda ister yatay konumda konumlandırabilirsiniz. Kısaca konsolu da tanıtayım arkadaşlar arkadan başlayarak. Burada bir adet Ethernet girişimiz var. Cihazda Wi-Fi özelliği de var arkadaşlar. İster Wi-Fi ile ister Ethernet kablosu girişiyle kullanabilirsiniz. 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor arkadaşlar. USB, USB, SAT HDMI girişi, televizyon için HDMI girişi bulunuyor ve güç kablo girişi bulunuyor arkadaşlar. Ön tarafta da CD'yi çıkartmak için bir tuşumuz bulunuyor. Daha sonra konsolu açmak için bir tuşumuz bulunuyor. Tekrardan bir USB var. USB girişi. Burada da arkadaşlar sinyal tuşu var. Sinyal tuşu da Xbox One kolunuzu eğer bulamazsa buraya 3 saniye basınca ikisini birlikte arattırabilir ve eşleştirebilirsiniz. Xbox oyun kolunda da şunları söylemedim. Yine 3.5 mm'lik jack girişi var kulaklık için. Burada bir adet HDMI girişi var. Ön tarafta da Xbox One konsoluyla aynı şekilde sinyal tuşu var arkadaşlar. Buna da 3 saniye aynı anda ikisine 3 saniyede birden bastığınız zaman birbirine eşleştiriyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, kutu içeriği bu şekilde. Sizlere yardımcı olduysam, bilgilendirdiysem ne mutlu bana. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.